Galatasaray Televizyonu ekranlarından herkese merhabalar. Önce Sağlık programıyla tekrar karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı Profesör Doktor Sayın Berna Tander. Kendisiyle pandemi döneminde ve sonrasında amatör ve profesyonel sporcuların sağlığıyla ilgili yapılması gerekenleri ve tedavi yöntemlerini ve yine özellikle pandemi döneminde çalışma hayatında masa başında iş yapanların bu dönemde biliyorsunuz çok daha yoğunlaştı ve sonrasında ergenlik döneminde gençlerin bilgisayar ortamındaki uzun vakit geçirişlerini, tedavi yöntemlerini, ileriki dönemlerde hangi sıkıntılarla karşılaşabileceğini ve yine bu anlamda sıkıntıların çözümü için konuşacağız. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Yoğun programınızda hastalarınızı, randevularınızı belki öteleyerek bizlere geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz öncelikle.
Asıl ben teşekkür ederim televizyonunuza ve programınıza. Burada olmak çok keyifli.
Ne güzel. Hocam hiç vakit kaybetmeden sorulara geçmek istiyorum. Pandemi döneminde profesyonel spor hayatı nasıl etkilendi? Neler yaşandı? Şöyle genel anlamda size bir soru yönelsem, küresel bazda da bu soruyu soruyorum.
Evet, İkinci Dünya Savaşı'ndan beri spor sektörünün, sporcuların daha fazla etkilendiği, müsabakaların ertelendiği, olimpiyatların ertelendiği başka bir dönem olmadı. Hepimiz aslında tarihe tanıklık ediyoruz. Herkes farklı bir şekilde etkilendi pandemiden ama en çok da profesyonel sporcular etkilendi. Uzun yıllardır Tokyo Olimpiyatlarına hazırlanan, mesleğinin zirvesinde olan ve bir anda pandemiyle liglerin tatil edilmesi, müsabakaların ertelenmesi ve uzun süre yapılamaması ve önümüzde kocaman bir belirsizliğin olmasıyla herkes bu bilinmezin içerisinde biraz kayboldu, biraz kaygılandı. Aslında başlangıçtan itibaren de ne yapacağını bilemedi.
İlk dönemler daha zordu zaten, öyle değil mi? Yani 1,5 sene öncesine gittiğimizde.
Kesinlikle bilinmez çok daha fazlaydı. Nasıl korunacağımızı bilemiyorduk. Nasıl bir yol alacağımızı bilemiyorduk. Herkes bundan sonra ne olacağıyla ilgili çok kaygılıydı. Gerçekten herkes için çok zor bir süreçti. Ama en çok da etkilenen alanlardan birisi spor sektörü, sporcular oldu. Onlar için eminim çok zor bir dönem olmuştur.
Evet, tam dediğiniz gibi müsabakalara hazırlanıyorlar ve bir anda kimsenin beklemediği, hiç kimsenin dünyaca küresel bir krizle karşı karşıya geldik bu anlamda ve ister istemez bütün emekler boşa mı gitti, ileride ne olacak söylemleri kafamızda durup Endişe yarattı sporcularımızda ki bizde yarattı. Onlar da hayli hayli daha çok endişeye mahal vermiştir.
Evet, çünkü bir profesyonel sporcunun yetişmesi çok emek yoğun bir süreç. Herkes tarafından, çevresi, ailesi, sporcunun kendisi, ona inananlar, taraftarları, herkes için gerçekten çok zor bir yolculuk bu. Ve bir anda küresel bir pandemiyle bunun sekteye uğraması, durması herkes için çok ağır bir travma oldu.
Siz de söylediniz, İkinci Dünya Savaşı sonrasında yani ilk defa spor müsabakaları iptal edildi. Çok artık asırlar geçti zaten. Bunu nasıl yorumlarsınız? Tekrar bir iki cümleyle sorayım size.
Aslında bu birazcık da herkes için rahatlatıcı da olmalı.
Hı hı.
Bu süreci bütün sporcuların aynı anda küresel bazda yaşıyor olması birazcık yüreklerimize de su serpmeli. Pozitif düşünmemizi sağlamalı, içsel motivasyonumuzun azalmamasına sebep olmalı. Sporcunun da zaten sahip olması gereken en temel özelliklerinden birisi içsel motivasyonu, olgunluğu ve hızlı karar verip, inisiyatif alıp, cesur olup önüne bakması.
Hı hı. Evet. Peki bu anlamda bu Covid sonrası işte biliyorsunuz malum aşılar falan şu an tabii ki evet dozlar bile uygulanmaya başlandı. Belli bir yaş ve sağlık çalışanları için ki zaten geçen günlerde de açıklandı. Artık sadece sağlık çalışanları ve 50 yaşın üstündekiler değil, belli mesleklerdeki kişiler için de yine 3. doz uygulanacağı konusunda Bilim Kurulu da kararını açıklamıştı.
Kesinlikle.
Yanılıyorsam düzeltin doktor hanım. Ve bu anlamda Covid sonrasında profesyonel spor yapanlarda kısa ve uzun vadede ne gibi problemler oluştu ve neler yaşandı?
Yok, çok haklısınız.
Tedavisi nasıl olmalı? Siz bu konuda ne söylersiniz?
Covid hala bizler için bir bilinmez. Uzun dönemde etkilerini,
Kas ve iskelet sisteminde özellikle soracaktım.
evet, uzun dönemde etkilerini daha tam olarak bilmiyoruz. Aslında her zaman söylediğimiz gibi bireysel değerlendirmeler burada ön plana çıkıyor. Sporcunun veya kişilerin Covid geçirip geçirmemesi, geçirdiği Covid eğer bir Covid geçirmişse şiddeti, sonrasında başına gelebilecek komorbiditeler, komplikasyonlar, bunların hepsi spor hayatına dönüşü olumlu veya olumsuz etkileyebilmekte.
Asemptomatik bir şekilde sağlıklı bir birey olduğunu düşündüğümüzde çoğunlukla sporcuların sadece PCR'ı pozitif olarak eğer COVID geçirmişse, herhangi bir komorbidite dediğimiz durum yoksa, herhangi bir sağlık sorunu, ağır semptomları yoksa, sağlık sorunu yoksa bir haftalık karantinadan sonra sporcularımızın düşük düzeyde de olsa antrenmanlarına tekrar başlaması öneriliyor.
Ağır semptomlarla.
2 hafta içerisinde de yine çok ağır olmadan, kendisini çok fazla yormadan antrenmanlarına tekrar kondisyonunu sağlamak için bıraktığı yerden çalışmalarına başlaması söyleniyor. Uzun süren, aylarca süren karantina dönemlerinde de sporcuların ev ortamında bireysel olarak antrenmanlarını yapması önerildi. Bunların hiçbir şekilde profesyonel bir şekilde kendi kulüplerinde, antrenörleriyle birlikte, arkadaşlarıyla birlikte o grup dinamizmi, grup aktivitesine denk olmadığı söylense de mutlaka kondisyonlarının sürdürülebilmesi için planlanmış egzersiz programları, bu anlamda hızlı bir şekilde yazılmış kılavuzlar yayınlandı bu süreçte.
Birçok sporcumuz da zaten o dönemde sosyal medya hesaplarından bu anlamda kendi evlerinde bile spor yapıyorlardı. Tabii ki sizin de söylediğiniz devamlılık açısından, kondisyon açısından hani kendi çabalarıyla yapmış da olsalar çok önemli bir aktiviteydi, öyle değil mi?
Evet, kesinlikle bu uzun süreci sporcuların aslında nasıl değerlendirdiği çok anlamlıydı. Biraz önce de söylediğim gibi içsel motivasyonlarını kırmadan, bugünlerin bir gün biteceğini ve tekrar profesyonel hayatlarına döneceklerini unutmadan kendi antrenmanlarını yapmaları, motivasyonlarını artırmaları çok önemliydi. Önümüzdeki yıllarda yapılan müsabakalarda rekabetin bu anlamda da değişeceği, sporcuların performanslarının değişeceği de konuşulmakta. Yapılan çalışmalarla, yazılan yazılarda. Pandeminin başlangıcında katıldığım bir webinarda tam da bu söylenmişti. Ligdeki ilk sıralardaki bir takımın oyuncularıyla alt sıralardaki bir takımın oyuncuları eğer bu pandemi sürecini işte evde kuru antrenmanlar veya yoğun bir şekilde antrenmanlarla geçirirse eğer alt sıralardaki takım oyuncuları, ilk sıradaki takımın oyuncuları da hiçbir şey yapmayıp tamamen hareketsiz bir şekilde depresif, kaygılı bu sürecin bitmesini beklediklerinde pandemi bittiğinde ne olacağını hepimiz göreceğiz demişlerdi. Evet, o günler geldi galiba.
Evet, İnşallah.
Sanki hiç gelmeyecek, hiç gelmeyecek gibiydi. Bunu dinlediğimde, Mart ayında dinlemiştim bu webinarı.
Gerçekten zaman çok hızlı geçiyor.
Evet, 2020 Mart ayı.
Evet ve zaman planlaması yapmak çok önemli, disiplinli olmak çok önemli. Aslında bir sporcunun gerçekten sahip olması gereken bütün vasıflarının ortaya çıktığı bir dönem oldu pandemi.
Evet. Mesela sizin alanınızda, siz bir fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanısınız.
Evet.
Alanınızda zaten prof unvanıyla işinizi, mesleğinizi icra ediyorsunuz. Hani söylendi pandeminin, Covid'in işte akciğerlerde tutulması ya da psikolojik olarak baktığımızda insan ruhunda belirsizliklerden kaynaklanan sıkıntılara ve belirsizlikten kaynaklanan çıkmazlara yol açtığı, insanların psikolojisinin bozulduğu yönünde birçok hastalar mevcut oldu. Haberlere de yansıdı, sosyal medyada da takip ettik. Sizin bölümünüzde özellikle bu dönemde kas ve iskelet sistemindeki soracaktım zaten, ne gibi hasarlara yol açtı? En kötü ya da en hafif semptomlar olarak.
Bir kere obezite en temel sorunlarımızdan birisi, kas güçlerinin azalması, miyalji dediğimiz yaygın kas ağrıları. Eğer sporcu bazında baktığımız zaman pandemi öncesi kapasitelerinin neredeyse her hafta %15-20'sinin azalması gibi çok ciddi kas iskelet sistemi problemleri karşımıza çıkmaktaydı. Covid'in kendisi de kas iskelet sistemini tutmakta.
Hı hı.
Felç geçiren, aylarca yaygın kas ağrıları nedeniyle yürüyemeyen, kas gücü kaybı olan,
Yani Covid'in, bu virüsün bu etkileri de oldu.
sinir, Covid'in evet bu etkileri de oldu ve bu şikayetlerle biz eski performansımıza sahip değiliz. Daha önce amatör olarak da spor yapıyorduk ama artık yapamıyoruz. Nefes darlığımız var, çok çabuk sıkışıyoruz, çok çabuk yoruluyoruz, kendimizi iyi hissetmiyoruz diyen çok fazla hastalarımız oldu.
Ne önerdiniz onlara? Nasıl tedavi oldular? Devam ediyordur belki de hala.
Tabii ki devam ediyor. Aslında pandemi de devam ediyor.
Ediyor, evet.
Bu dönemden sonra da çok ağır olmasa da PCR'ı pozitif olan, Covid geçiren yine sporcularımız olacak, hastalarımız olacak. Onlara önerimiz kademeli olarak yine de aktiviteyi bırakmamaları, özellikle aerobik egzersiz dediğimiz açık havada yürüyüşler, yüzme gibi herkesin yapabileceği çok zorlayıcı olmayan aktivitelere dönüş, daha sonra da kasları güçlendirme, esnekliği artırma gibi egzersizleri hastalarımıza yavaş ve kademeli olarak artırarak öneriyoruz.
Hı hı.
Her zaman hareket bizim için önemli, hareket sağlıktır diyoruz.
Siz aslında kısmi olarak cevap verdiğiniz soru içinde cevabı verdiniz belki de ama tekrar yönelteyim ben size soruyu. Biliyorsunuz artık Müsabakalar başlayacak belli sayılarla ve alınan tedbirlerle birlikte seyircili de oynanacak.
Evet.
Bu da tabii moral ve motivasyon açısından oyuncuların, sporcuların hangi branşta artık oynadıklarıyla alakalı çok motivasyonunu etkileyecektir muhtemelen ki seyircili oynamak çok çok farklı bir şeydir muhtemelen. Peki bu dönüşte sporcular amatör olsun ya da profesyonel olsun nelere dikkat etmeli?
Biraz önce de
Spor yaparken evet, biraz daha açabilir miyiz?
söylediğim gibi pandemi sürecini bireysel olarak nasıl değerlendirdikleri burada çok ön plana geçiyor. İkinci olarak da Covid geçirip geçirmedikleri, Covid'in şiddeti, kendilerini korumaları, beslenme alışkanlıkları, kilolarında artışın olup olmadığı, esnekliklerinde bir azalmanın olup olmadığı hepsi çok ön plana geçmekte. Sporcuların kendilerine karşı rekabet ortamı tekrar başladığı için acımasız ve sert olmamalarını öneriyorum ben. Mutlaka eski performanslarına döneceklerdir. Çünkü mevcut bu hasarlar, sıkıntılar, sorunlar geçici. Bunu hiçbir zaman unutmasınlar. Beslenme alışkanlıkları evdeki o uzun hareketsiz ve karantina dönemlerinde bozulduysa tekrar eski beslenme alışkanlıklarına, protein ağırlıklı beslenmelerine dönmeleri, aktivite düzeylerini kademeli olarak artırmaları ki bu hızlı bir dönüş mutlaka onlarda sakatlığa neden olacak. Tekrar bir moral motivasyonda azalmaya yol açacaktır. Sabırlı olmalarını ve çok çalışmalarını öneriyorum.
Sporcularımız aşıları ne oldu? Amatör ve profesyonel anlamda her ikisi için de soruyorum. Gayet kendilerini sağlıklı hissediyorlar. Artık güveniyorlar da aşı denen bir silahımız var, savunmamız var diyorlar. Ama sonra bir şey oluyor, PCR testi pozitif çıkıyor. Ne yapmaları gerekiyor?
Karantina süreci devam ediyor tabii.
Hı hı.
Eskisi kadar uzun değil artık.
Hı hı. Bir haftaya mı düşürüldü?
Bir haftaya düşürüldü. O bir haftalık karantina döneminde PCR testleri pozitif olduğu hafta çok fazla aktivite önermiyoruz. Bir haftadan sonra kademeli olarak yavaş yavaş aerobik egzersizler, yürüyüşler, hafif güçlendirmelerle antrenmanlara dönebilirler. Sonrasında da 2 hafta sonra da tekrar eski antrenman sıklığına dönmeleri öneriliyor. En son yazılan kılavuzlarda öneriler böyle.
Ben bir şey soracağım size. Özellikle biliyorsunuz bu aşı döneminde birçok kişi hani Aşı yaptırma taraftarı olmadı. Ülkeler arasından bakıp tercihte bulundu. Çin'in, Almanya'nın çıkardığı aşılar arasında tercihte bulundu. Ve kimisi hiçbir gerekçesi olmadan hayır ben yaptırmayacağım, böyle bir ön yargıda bulundu. Bu konuda ne söylersiniz? Nasıl bir mesajınız olur? Kendi kişisel görüşünüz olarak.
Ben aşı taraftarı, aşıya inanan ve aşının hayat kurtardığını düşünen, elimizde daha güçlü bir silahımızın olmadığını düşünen bir hekimim. Bakın, aşı olduktan sonra ölen hekim sayısı neredeyse sıfır. Bu tüm dünyada böyle. Bir bilinmez var karşımızda. Evet, kaygılarında haklılar insanlar. Çok kısa zamanda ortaya çıktığını düşünüyorlar. Ama teknoloji de çok gelişti.
Hı hı.
Hızlı olmak zorundaydı bilim insanları. Ve bu hızda da gerçekten insanlığın kurtuluşu için Covid aşıları bulundu. Bunu bu şekilde değerlendirip uzun vadeli planlar yapmak yerine şu anda hayatlarını sürdürebilme şansı sağlayan aşılarını olmalarını öneriyorum.
Hı hı. Bana sorduklarında özellikle neye dayanarak olmak istiyorsun ya da oldun dediklerinde en azından ben bilime güveniyorum. Sen neye dayanarak ya da siz neye dayanarak olmuyorsunuz diye soru yönelttiğimde hiçbir cevabı alamıyorum. Aslında bu da bir mantıklı bir soru.
Kesinlikle öyle. Teşekkür ederim bunu sorduğunuz için. Ben de üçüncü aşımı oldum.
Ne güzel.
Dördüncüsünü olmamı istediklerinde dördüncüsünde gönül rahatlığıyla olacağım.
Hı hı.
Aşı hayat kurtarır.
Peki bu aşıların özellikle ikisinin BioNTech sonrasının Sinovac ya da ikisinin Sinovac sonrasının 3. dozun BioNTech olmasının amacı birbirine karışmaması, bilim kurulunca hiçbir etkisi...
Yok, sadece koruyuculuğu artırmaktır.
Hı hı.
Bununla ilgili çalışmalar da en kısa zamanda yayınlanacaktır zaten. Hepimiz bilime inanıyorsak, bilim insanlarına inanıyorsak,
Evet. Siz de bir bilim insanı olarak.
aşı uygulandıktan sonra tüm dünyada ölüm oranlarının bu kadar hızlı bir şekilde düştüğünü hepimiz tanıklık ediyorsak, aşı olmamak için hiçbir sebep yok. Lütfen herkes aşılarını olsun diyoruz.
Evet. Sizin bu dönemde belki hala devam ediyor. Biz bittiğini algımızda hani kısıtlamalar tamamen kalktığı için algımızda bittiğini düşünüyoruz. Halbuki bitmedi.
Evet.
Günlük vaka sayısına ve ölüm oranına baktığımızda maalesef yine ölenlerimiz ve vakalarımız mevcut. Sizin en ilginç ya da en böyle aklınızda kalan bu dönemde hangi hastanız oldu kendi branşınızla alakalı?
Kendi branşımla ilgili olarak çok gerçekten unutulmaz bir hastam oldu.
Hı hı.
Çok ağır yoğun bakım koşullarında Bulgaristan'da
Yaş kaçtı hastanın?
40'lı yaşlarında endokrin uzmanı olarak, endokrinoloji uzmanı olarak çalışan bir Türk doktor geldi.
Çok genç.
Çok yaşamla bağdaşmayacak bulguları vardı. Çok ağırdı.
Yurt dışında yaşıyordu.
Yurt dışında, Bulgaristan'da yaşayan bir Türk doktor, Bulgar vatandaşı. Hastanemize geldi. Uzun süre yoğun bakımda kaldı. Yaklaşık bir 4-5 ay misafirimiz oldu. Defalarca yoğun bakıma girdi, çıktı. Felç geçirdi birkaç kez, yürüyemiyordu. Gerçekten o kadar genç bir insanın Covid'le nasıl yaşlandığını, nasıl depresyona girdiğini, hayatla bağını koparmak üzere olurken her gün onu ziyaret ederek, her gün tedavi ederek, onu tekrar hayata bağlayıp yürüyerek evine göndermek
Bizzat şahit oldunuz. Büyük bir mucize.
çok çok benim için ve birlikte çalıştığım ekip arkadaşlarım için tam bir mucizeydi. İki tane küçük çocuğu vardı. Başka bir ülkede, özellikle Balkan ülkelerinde bir Türk olarak doktor olmak, uzman doktor olmak, hatta doçentti. Çok zor, meşakkatli ve çok emek yoğun bir işti. Ona hayatını tekrar hediye ettik aslında.
Evet.
Çok benim için unutulmaz anlardan birisidir. Hastaların iyileşip taburcu olduğunu görmek gerçekten çok anlamlıydı. Covid çünkü düşündüğünüzden çok daha fazla hasar verebiliyor.
Evet.
İnsanların hayatlarını çok olumsuz bir şekilde etkileyebiliyor. Bunlara tanıklık etmek, bunları yaşamak bazen çok ağırdı ama sonrası böyle güzel hikayelerle bitince de hepimiz çok mutlu olmuştuk.
Ne güzel.
Benim için en unutulmaz anılardan birisi bir meslektaşımızın hayatına dokunup onun tekrar işini yapıyor olmasını sağlamaktı.
Burada da selam gönderelim. <laughs> Çok güzel. Şimdi size hastalar geliyor tabii. Biz zaten sponsor hastanemizde bir hekim olarak, değerli bir tıp insanı olarak görevinizi sürdürüyorsunuz. Bizden de işte sporcularımız oraya geliyor ama dışarıdan başka hastalar da geliyor tabii bu anlamda. Normal işte hiç spor yapmayan bir hastanızla işte amatör ya da profesyonel anlamda spor yapan hastanız arasındaki fark nedir? Bu pandemiden ayrı bir soru olarak soruyorum.
Tabii ki kas gücü, esnekliği, dayanıklılığı,
Hı hı. Peki ne rahatsızlıklarıyla geliyor?
sporcu,
Onlar tabii spor yaparken sakatlanıyorlar, bir şey oluyor.
evet, sakatlıklar olabiliyor, aşırı zorlamalar olabiliyor.
O şekilde geliyorlar.
Antrenmanlardan sonra esneme, esneklik, fleksibilite egzersizlerinin yapılmaması olabiliyor. Çünkü antrenmanlarda çok yorulup o kısmını biraz es geçebiliyorlar, yapmak istemeyebiliyorlar. Esneklik çok önemli sakatlıklardan korunmak için, travmalardan korunmak için.
Sıklıkla aşırı zorlanmalar ve uygun olmayan antrenmanlar sonrası geliyor bize sporcu hastalarımız.
Hı hı. Evet. Peki diğer hastalarla arasındaki...
Büyük travmalar da olabiliyor tabii, büyük travmalar da olabiliyor.
Evet.
Cerrahi uygulanması gereken sporcularımız oluyor. Cerrahi sonrası da tekrar antrenmanlarına ve spor hayatlarına dönmeleri için mutlaka fizik tedavi ve rehabilitasyon ünitelerinde yoğun bir rehabilitasyon programı uygulanması gerekiyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu konuda eğitimli uzman fizyoterapistler tarafından bizlerin kontrolünde hızlı bir şekilde onları tekrar sahalara döndürmek en büyük amacımız onlarla birlikte.
Evet. Ne güzel. Yine soruma geleyim bir. Arasındaki fark, yapanla yapmayan arasındaki fark. Mesela yaşı belki yapanın daha yaşlıdır ama diğeri yapmıyordur, daha gençtir. Bu fiziksel görüntüsüne de yansıyor mu?
Tabii hem fiziksel görüntüye yansıyor hem de iyileşme sporcularda tabii ki çok daha hızlı oluyor. Düzelme çok daha hızlı oluyor.
Cevap veriyor tedaviye.
Cevap vermeleri çok daha hızlı olabiliyor. Biz hızlı bir şekilde yanıt aldığımız sporcularla en az onlar kadar mutlu oluyoruz. Bir an önce sahalara dönmelerini sağladığımız için.
Evet. Şimdi sporcularımızdan konuştuk. Bizim zaten ana konumuz buydu. Bir soru daha soracağım. Özellikle bu dönemde pandemi sonrasında ve öncesinde, sonrasında. Pandemi sırasında ve sonrasında masa başı çalışmaları daha yaygınlaştı. Özellikle evde masa başında, bilgisayar ortamında işte çalışanlarımız fazlasıyla vakit geçirmeye başladılar bilgisayarda ve masa başında. Yine ergenlik çağındaki çocuklarımıza baktığımızda hem uzaktan eğitim olsun hem de diğer hobi aktivitelerinde bilgisayara da daha çok bağlandılar. Bu anlamda hani duruş bozukluğu olarak hem normal yetişkinlerimiz hem de ergenlik çağındaki kişilerde ileriki dönemlerde sizce ne gibi hasarlar olabilir ve tedavi yöntemi ne olabilir?
Pandemiyle birlikte duruş bozuklukları, omurga sağlığı ile ilgili sorunları olan hastalarımızın oranı çok fazla arttı. Yasaklar kalktıktan sonra gün içerisinde bizlere hasta olarak başvuran kişilerin önemli bir kısmı bel, boyun ağrısı olan, el bilek ağrısı olan, sırt ağrısı olan, uyuma problemleri çeken hastalarımız oldu. Duruş bozukluğunun etkileri uzun dönemde çok ağır bir şekilde ortaya çıkabiliyor. Erken bir şekilde tespit edip hemen çözüm önermek gerekiyor.
Yoksa ciddi sıkıntılar yaşanabilir.
Ciddi sıkıntılar, hem omurgaya binen yüklerin dağılımındaki bozulmalar, Bel ve boyun fıtıklarına sebep olabiliyor, sinir sıkışmalarına sebep olabiliyor. Artık kulakta sürekli cep telefonu kullanan kişilerde boyun, bilek hastalıkları gibi yeni hastalıklar ortaya çıktı.
Ki pandemi öncesinde de zaten bu aslında baktığımızda teknolojinin gelişmesiyle ya da telefonların çıkmasıyla zaten bu boyun ağrıları bu şekilde duruş bozukluklarına neden olmuştur.
Evet, baş öne eğildiği zaman ve bu pozisyonda uzun süre kaldığımızda omurgaya binen yük oranı çok fazla artmakta. Hareketsizlik obeziteye sebep olabiliyor, kilo artışlarına sebep olabiliyor. Kilo artışları ile birlikte sadece kas iskelet sistemi değil, birçok vücudun sistemleri etkilenmeye başlıyor. Duruş bozuklukları ile ilgili bizim kendi kliniğimizde de ücretsiz workshoplarımız, uygulamalarımız, bu konuda özelleşmiş, profesyonel bir şekilde hastaları birlikte değerlendirdiğimiz fizyoterapistlerimiz eşliğinde programlarımız var, tedavi programlarımız var. En kısa zamanda bu tarz sorunları olan kişiler sürekli bir ağrı çekmeden, yaşam kalitelerini daha fazla bozmadan mutlaka bir hekime başvurmalılar. Çünkü sonrasında gerçekten geri dönüşümsüz hasarlara yol açabiliyor.
Erken teşhis her anlamda, her bölümde önemlidir.
Duruş bozuklukları her zaman önemli.
Şöyle bir toparlayacak olursak son olarak genel anlamda ne söylersiniz? Mesaj niteliğinde hastalarınıza ya da işte hasta adaylarına ya da sporcularımıza ne söylersiniz, neler yapmalıyız?
Hareket sağlıktır diyorum bir kez daha. Dünya Sağlık Örgütü 4 yılda bir yaş gruplarına göre haftalık aktivite düzeylerini de anlattığı bir takım kılavuzlar yayınlıyor. 2020 yılında yayınlanan kılavuzda da hem çocuklarda hem de genç erişkinlerde haftada 300 dakika mutlaka egzersiz yapmamız gerektiğini, bunun zorunlu olduğunu, bunun yaşam kadar öncelikli olduğunu belirtiyorlar.
300 dakika. Zaruri bir ihtiyaç.
Evet, eğer yaşam sürenizin uzamasını istiyorsanız, kalbiniz daha güzel çalışsın istiyorsanız, tansiyon, şeker hastalığı veya kolesterol gibi problemleriniz olmasın istiyorsanız 2 saatte dirençli, daha ciddi bir egzersizle haftayı tamamlamanız gereklidir diyor.
Kolesterol.
Eğer bilime inanıyorsak, aktivitenin bu kadar ucuz, kolay ulaşılabilir bir tedavi yönteminin varlığından da haberdarsak mutlaka ve mutlaka daha aktif, daha hareketli bir yaşam öneriyorum. Bol sporlu günler diliyorum herkese.
Evet. Son olarak bir soruyla bitirelim o zaman. Her şeyin dozu önemlidir der bir düşünürümüz. Şu an aklıma gelmiyor. Sizce sporun fazlası da zarar mı? Spor yapmanın, hareketliliğin.
Evet, hayatı dengeli bir şekilde yaşamak gerekli. Sadece spora konsantre olup yoğun bir şekilde, ağır bir şekilde kaslarımızı güçlendirmeden, profesyonel bir destek almadan spor yapmak ciddi sakatlıklara ve daha sonrasında istediğimiz düzeyde spor yapamamaya da sebep olmakta.
Hı hı.
O yüzden ölçülü, dengeli, keyif alarak spor yapmayı herkese öneriyorum.
Evet, çok teşekkürler değerli bilgileriniz için. İnşallah maskesiz günlerde, mesafesiz günlerde, daha güzel günlerde tekrar konuğumuz olursunuz. Yine daha güzel konuları da konuşuruz. Bu pandemi dışındaki konuları konuşuruz. Ayağınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ediyorum bu keyifli sohbet için.
Sağ olun. Değerli izleyiciler, bugün de Önce Sağlık programının sonuna geldik. Haftaya yeni bir konu ve konukla yeniden karşınızda olacağız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.